Bugün burada yönetici adayı programı kapsamında yeni Akbanklı arkadaşlarımla bir aradayım. Biraz önce çok güzel bir Ice Breaking Games oynadık. Hem tanıştık hem kaynaştık. Akbanklı sorularıyla birbirimize cevaplar verdik ve puanlar kazandık.
Benle beraber aynı dönemde giren birçok M T arkadaşımla tanıştım. Beraber tanışma fırsatı bulduk, kaynaşma fırsatı bulduk. Onların iş birimlerinin neler yaptığı hakkında fikir sahibi oldum. Onlar benim ekibimle ne yaptığına dair fikir sahibi oldu.
Bu eğitimler bankacılık, fintech ve kişisel gelişim gibi çeşitli alanları kapsadığı için mesleki anlamda iyi bir gelişim sağlayacağını düşünüyorum. Bizi bir araya getiren Akbank Akademi'ye çok teşekkürler.